Merhaba arkadaşlar. Arduino ile Karaşimşek devresinin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Tinkercad sayfasını açalım. Daha sonra devreler bölümünü açıyoruz. Ve bir önceki dersimizde yaptığımız seri LED yakma devresinin aynısını yapalım. Bunun seri LED yakma devresinden farkı, LED'lerimiz ilk önce seri LED yakma devremizi açalım. LED'lerimiz seri LED yakma devresinde yanıyordu, sönüyordu, yanıyordu, sönüyordu, yanıp sönüyordu, yanıp sönüyordu, yanıp sönüyordu ve tekrar başa dönüyordu. Karaşimşek devresinde ise buradan yanıp sönerek gidecek ve buradan yanıp sönerek geri dönme işlemini yapacak. Bu şekilde sürekli olarak yanıp sönen devreye Karaşimşek devresi denmekte. İlk olarak yeni devre oluştur diyelim. Ve burada Tinkercad logosunun yanındaki isme tıklıyoruz ve kendi projemizin ismini veriyoruz. Arduino ile Karaşimşek Devresi diyerek projemizin ismini kaydediyoruz. Daha sonra bir tane breadboard yani deneysel devre çağıralım. Bu şekilde deneysel devremiz geldi. Daha sonra LED'lerimizi alalım. İlk olarak bir tane LED alıyoruz. LED'imizi şuradan döndürelim arkadaşlar. Şu uzun olan kısmı yani anot kısmı artı kısmıdır. Artı ucudur. Katot ucu ise eksi ucudur. Biz artı ucunu buradan herhangi bir pine gelecek şekilde bağlıyoruz. Ben 30 numaralı pine gelecek şekilde bağlantımı yapayım. Daha sonra bu katotu ise eksiye bağlayacağım. Hepsini GND'ye tek tek göndermek yerine buradan breadboard üzerinden eksi ucuna bağlayacağım ve eksi ucundan bir kablo ile GND ucuna bağlantıyı yapacağım. LED'imizi seçip CTRL C kısa yoluyla kopyalıyorum ve CTRL V kısa yoluyla yapıştırıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde geldi. Şu şekilde istediğiniz bir pine ekleyebilirsiniz. LED'lerimiz daha net görünsün diye. Bu şekilde aralıklı olarak ekliyorum. Bir adet daha ekleyelim. CTRL V diyoruz. Bakın arkadaşlar. Ekleme işlemi yaptık. CTRL V hemen geliyor. Ekliyoruz. CTRL V ekleyelim. CTRL V Ekleyelim. 6 tane LED'imiz olsun bu devremizde. Daha sonra bu LED'lerin artı kısmına bir adet direnç ekliyoruz. Hemen şu şekilde bir adet direncimizi alalım. En uç kısmına ekledim ve direncimin değerini 220 ohm yapıyorum. Burada kilo ohm, biz normal ohm yapıyoruz. Daha sonra bu direncimi de aynı şekilde CTRL-C kısa yolu kopyalıyorum. CTRL-V ile bakın arkadaşlar yapıştırıyorum. CTRL-V diyoruz. Hepsinin aynı ucuna yapıştırma işlemi yapıyoruz. Daha sonra CTRL-V, CTRL-V diyoruz ve CTRL-V diyerek bütün LED'lerimizin anot kısmına bir direnç bağlantısı yaptık. Burada kablo bağlamaya gerek yok arkadaşlar. Bir önceki dersimizde anlatmıştık. Bu düz bir kablo gibidir breadboard'da. Bu dikey kısımlar. Bu misal 29 ile 30 arasında bağlantı yoktur. Ama 30'daki buradaki aşağıya kadar 5 tane nokta bir düz kablo olarak kullanabilirsiniz. Şimdi Arduino'muzu çağıralım. İsterseniz bu şekilde aşağı doğru gelerek Arduino Uno'muzu ekleyebilirsiniz. İsterseniz de buraya ara kısmına Arduino yazarak çağırma işlemi yapabilirsiniz. Arduino'muzu alalım. Sürükleyerek alma işlemini yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar şuraya alalım. İsterseniz ayrı olsun şöyle. Şimdi arkadaşlar bu katotunu hepsini eksiye bağlantısını yapalım. Bakın arkadaşlar. Pardon. Katot geliyoruz ve eksiye bağlantıyı yapıyoruz hepsini. Hepsinin bağlantılarını eksiye yaptık arkadaşlar. Daha sonra şu eksi ucundan herhangi bir yerinden, ister buradan alın, ister buradan, fark etmez. Herhangi bir yerinden alıyoruz. Ben şuradan alıyorum arkadaşlar. GND'ye bağlantımı veriyorum.
Bu şekilde aynı şekilde bağlantıları yapabilirsiniz. Daha sonra 3, 6 tane bağlantım var burada. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aynı yerlerden bağlantılarımı alayım ve bağlama işlemi yapayım. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde bir bağlantımızı yaptık. 1 numaralı LED'e. Daha sonra 2 numaralı LED'e bağlantımızı yaptık. Sonra şöyle gelelim. 3 numaralı LED'e yaptık. Aynı şekilde gelelim. 4 numaralı LED'e yaptık. Şurayı aşağı indirelim. 12'den 5 numaralı LED'e yaptık ve 13'ten 13 numaralı pinimizden 6 numaralı LED'imize bağlantımızı yaptık. Kablo renklerini istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Ben GND'ye giden kabloyu genellikle siyah yapıyorum. Diğer kabloları da buradan başlayıp sona eksiye kadar giden kabloların aynı renkler yapabilirsiniz. Kırmızıdan başlayalım. Kablonun üstüne tıklayıp renk belirleyebiliyorsunuz. Kırmızı. Daha sonra ikinci ledimizi turuncu yapalım. Turuncu. Üçüncü ledimizi turkuaz yapalım. Turkuaz. Mavi yapalım. Dördüncü ledimizi. Beşinci ledimizi mor yapalım. Altıncı ledimizi ise beyaz yapalım. Beyaz biraz belirgin olmadı. Onu kahverengi yapalım arkadaşlar.
Devre bağlantımız bu şekilde arkadaşlar. Elinizde Arduino varsa bu şekilde devre bağlantınızı yapabilirsiniz. Şuradaki eksi ucu, bakın arkadaşlar, yani elinizdeki LED'deki kısa bacağı direkt eksiye bağlayabilirsiniz. Artı ucunu buraya, eksi ucunu da direkt eksiye bağlayarak herhangi bir kablo kullanmadan yapabilirsiniz. Şimdi kod kısmına geçelim arkadaşlar. Bu kodumuzu for döngüsüyle yapacağımızı söylemiştik bir önceki dersimizde. Devam et diyoruz. For döngüsüyle kodumuzu yapalım. For döngüsü for int i diyelim eşittir. Burada başlangıç sayısını vereceğiz arkadaşlar. Başlangıç sayımız bizim ne? 8. 8 noktalı virgül i küçük eşittir. Kaça kadar gidecek arkadaşlar? 13. Daha sonra i artı artı diyoruz ve döngümüzü oluşturuyoruz. Bakın arkadaşlar, kaça kadar gideceği, kaçtan başlayacağı, kaça kadar gideceği, kaç kaç artacağını bu şekilde belirliyoruz. Şöyle kodumuzu bir üste alalım. Daha sonra burada ne değerini yazıyoruz arkadaşlar? Bakın şuradaki i değerini buraya yazıyoruz. Ve biz 8'den 13'e kadar çıkış verme işlemini yaptık. Daha sonra buradaki for döngümüzün aynısını kopyalayalım. Ve şu en altta da bir süslü parantez ekleyelim. Şuraları da arkadaşlar biraz ileri alalım. Daha güzel görünsün kodlarımız. Ve bunu i'yi j yapalım. İstediğiniz ismi verebilirsiniz arkadaşlar burada. J, K diyebilirsiniz, sayaç diyebilirsiniz, X diyebilirsiniz. Bu şekilde değer verebilirsiniz. Daha sonra biz burada şu yorumları silelim arkadaşlar. Bu kodlar otomatik olarak Tinkercad uygulamasında karşımıza gelmekte. Bu kodları kullanarak Karaşimşek devresini tasarlayacağız. Sadece for döngüsü artı olarak kullanıyoruz arkadaşlar.
Şimdi buradaki 13 yazan yere J yazıyoruz. 13 yazan yere J yazıyoruz. Buradaki delay 1000, yani 1 saniye bekleme işlemi yapmakta arkadaşlar. 1 saniye bekle, yan, 1 saniye yan, sön, 1 saniye sön. Bu şekilde döngü halinde devam etmekte. Biz bu süreyi biraz kısaltalım. Saniyenin onda biri kadar olsun ve bu şekilde yanma işlemi yapsın arkadaşlar. Şimdi devremizi yaptık. Ne yapacak bu? Yanıp sönecek. Sonra başa gelecek, yanıp sönecek. Biz daha sonra sona gelmesini, sondan başa gitmesini istiyoruz arkadaşlar. Bunu bir for döngüsü kullanarak daha yapacağız. Bu sefer for döngümüz 13'ten başlayacak, 8'e doğru gidecek. For int k diyelim, eşittir. Kaçtan başlayacak? 13'ten. İsterseniz şu şekilde bir devremizi çalıştıralım arkadaşlar. Simülasyonu başlat diyelim. Seri led yakma devresinin aynısı oldu arkadaşlar. Bak. Başa dönüyor. Biz bu şekilde geri gelmesini istiyoruz. Bunun için bir for döngüsü daha kullanacağız. Bu sefer de 13'ten başlayarak, yani 13 numaralı pinden başlayarak geri doğru yanma işlemi yapacağım. For int k eşittir 13 i, bakın arkadaşlar bu sefer geri geri gideceği için büyük olacak. Büyük eşit 8 iken çalış, i değil k, şurası k vermiştik. Daha sonra k eksi eksi diyoruz. Ve şuradaki kodlarımızın aynısını kopyalayalım. Pardon, CTRL-Z, CTRL-C ile kopyalıyoruz. CTRL-V ile yapıştırma işlemi yapıyoruz. Daha sonra buradaki J yazan yerleri K olarak değiştiriyoruz. Devremiz bitti arkadaşlar. Şimdi bakalım, çalıştıralım. Düzgün bir şekilde çalışıyor mu? Şimdi devrenin yüklenme şeyi. Bakın arkadaşlar, yanıp sönüyor, başa dönüyor, yanıp sönüyor. Devremiz düzgün bir şekilde çalışmakta arkadaşlar. Arduino ile Karaşimşek Devresi isimli dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir ders olmuştur. En son kodlarımızın çalıştığı hali görelim. İyi günler.